Fenerbahçe Leroy Sane'yi kaptıran Fenerbahçe'den misilleme. dört yıldız için operasyon başladı. Ali Koç, yeni sezon kadro planlamasında kanatlara dikkat çekmiş, "Hızlanmalıyız," demişti. Leroy Sane girişimleri sonuçsuz kalan Fenerbahçe, Alman yıldızı Galatasaray'a kaptırınca başka bir dünya yıldızını gözüne kestirdi. Sarı-kırmızılı takımın transferlerine misilleme olarak Fenerbahçe'de dört yıldız listenin tepesine alındı. Sarı lacivertliler transfer çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürse de henüz kimseye imza attıramadı. Başkan Ali Koç, yeni sezon planlamasında kanatlara dikkat çekerek, "Takımı hızlandıracağız," demişti. Leroy Sane için uzun süren girişimler sonuçsuz kaldı. Alman yıldızın Galatasaray'a transfer olması nedeniyle yönetim farklı yıldızlara yöneldi. dört yıldız için operasyon başladı. Tottenham'ın yıldızı, Ocak ayında sözleşmesini bir yıl uzatmıştı. Dünyaca ünlü oyuncu buna rağmen ayrılma kararı aldı ve bunu kulübüne bildirdi. Son'un bu hamlesi sonrası birçok kulüp harekete geçti. Fanatik'te yer alan habere göre, Dortmund ve Glasgow Rangers'ın yanı sıra ülkesinden Seongnam ve Suudi Arabistan'dan Al Hilal'in Güney Koreli oyuncu için istekli olduğu belirtildi. Fenerbahçe ile birlikte bu takımların da teklif yapmaları bekleniyor. Son'un şimdilik Avrupa dışına çıkmaya niyeti olmadığı belirtildi. Bu nedenle ülkesine dönmesi beklenmiyor. Ancak Al Hilal'in yapacağı maaş teklifi, Avrupa'da kalma planını gözden geçirmesine neden olabilir. Sarı lacivertlilerin, Dortmund ve Rangers'tan çok daha iyi mali şartlarla masaya oturmaya hazır olduğu kaydedildi. Tecrübeli oyuncu, geçen sezonki seçimde aday olan Aziz Yıldırım'ın transfer listesinde en üst sıralarda yer alıyordu. Yıldırım'ın seçimi kazanması halinde ilk imzanın Güney Koreli Yıldız'dan geleceği öne sürülüyordu. Sarı lacivertliler, eski yıldızının Bayern Münih'teki durumunu yakından takip etmeyi sürdürüyor. Alman devi, Kim'den kadro planlamasında olmadığını ve takım bulmasını istedi. İngiltere'den Newcastle ve İtalya'dan Milan'ın yıldız stopere ilgisi var. Ancak şu an en istekli takım Al Nassr. Suudi ekibinin Kim için çok cazip bir teklif sunduğu kaydedildi. Güney Koreli savunmacının Al Nassr'a sıcak baktığı belirtildi. Fenerbahçe'nin gelişmeleri yakından takip ettiği, Kim'in Suudi Arabistan'a transferinin gerçekleşmemesi halinde Sarı lacivertlilerin hamle yapacağı öne sürüldü. Sarı lacivertlilerin stoper arayışı konusunda Suudi basınından yeni bir iddia daha geldi. Buna göre Fenerbahçe, Ibanez için Al Ahly ile görüşmelere başladı. Sarı lacivertlilerin, yirmi altı yaşındaki savunmacı için resmi teklif hazırlığında olduğu yazıldı.
Kanarya, geçen sezonun başında Al Ahly'den Maximin'i kiralamıştı. Ibanez'i Jose Mourinho'nun özellikle istediği kaydedildi. Portekizli teknik adam, Roma'dan eski öğrencisi olan Brezilyalı savunmacıyla Fenerbahçe'de yeniden buluşmak istiyor. Skriniar konusunda ilerleme kaydedemeyen yönetimin bu nedenle Roger Ibanez'e yöneldiği belirtildi. Yıldız savunmacının, takım arkadaşı Merih Demiral'den Sarı Lacivertliler ile ilgili son derece olumlu bilgiler aldığı öğrenildi. Öte yandan Sarı Lacivertliler, geçen sezonun başında Brezilyalı savunmacı için yoğun mesai harcamış, ancak oyuncu Frankfurt'ta kalmayı tercih etmişti. Fenerbahçe'nin Tuta'yı bir kez daha gündemine aldığı öne sürüldü. Sarı lacivertliler ile birlikte Real Betis, Villarreal ve Crystal Palace'ın da oyuncuya ilgisi olduğu belirtildi. Geçen sezon Frankfurt'ta kalmayı tercih eden Sambacı'nın bu kez ayrılmaya sıcak baktığı öğrenildi.